Gidersen yıkılır bu kent, Kuşlar da gider, Bir nehir gibi susarım yüzünün dertesinde, Yanlış adreslerde yedik, Kimliksizlik belki, Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar, Biz mi yalnızdık, Durmadan yağmur yağardı, Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular feslenleri? Uçlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş istiyorum. Caddeleri dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor Bir de seni ekliyorum susuşlarıma Selamsız saygısız yürüyelim sokaklar Belki bizimle ışıklanır bütün baroşlar Geriye hapishaneler kalır Fazla soğuklar Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız Yüreğimiz alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olmayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma, düşürsün. Bir ceylan sessizdi olur burada aşktar. Bir akıllı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faaliyette şu cinayetler. Ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde. Menekşeler, nergisler yerine kuş ölüleri. Bir sus sesi, bir feslen kokusu. Şimdi uzak yangınları satıyor genç ölüler artık. Bulvar kahvelerinde karebesik bir duman. Sis ve intihar çöküyor bütün bir ahaneleri bu kentin büyük künyesi bellidir artık. Ve susuşun isyan olur milyon kere. Hiç bilmez miyim? Sokul yanıma sen. Ellerin sımsıcak kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış evleri yine. Gidersen yıkılır bu kent. Uçlar da ölür bir tufan olurum sustun her yerde. Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adreslerdeydik. Kimliksizdik belki. Sarışın şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi Durmadan yağmur yağardı. Düşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Düşür miydi? Gidersen, gidersen kim sular feslenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Gidersen yıkılır bu kent Kuşlar da ölür Kuşlar da ölür. Kuşlar da ölür Gülsün. Olmasaydı sonumuz böyle Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor Olmasaydı sonumuz böyle Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor Olmasaydı sonu